Öğrencilerle. Bize ne düşüyorsa.
Ressam Abdullah Taktak resim sergisi açıldı. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde Ressam Abdullah Taktak Ortaokulu öğrencileri Milli Eğitim Müdürlüğü bahçesinde resim sergisi açtı. Okul Müdürü Abdullah Öztürk bu sene ilki düzenlenen Ressam Abdullah Taktak resim sergisini geleneksel hale getireceklerini vurguladı. Resim sergisinde yağlı boya tabloları bulunan merhum ressam Abdullah Taktak'ın oğlu Saim Taktak, babasının adına açılan bu resim sergisinden oldukça mutlu olduğunu ifade ederken şunları söyledi.
İsmim Saim Taktak. Abdullah Taktak'ın oğlu. Rahmetli sağlığında, Tavşanlı öldükten sonra sanatçılar değeri sanatçıların vefatından sonra bilinir derler. Bir deyim vardır. Babam rahmetli Tavşanlı ve havalisi sağlığında onere etti. Çok sevdi. Her türlü mutluluğu yaşattı ona. Okullara isimleri verildi, üniversitede dershanelere isimler verildi. Yol Tunçbilek'te caddelere, parklara, bahçelere. Mutlu bir ömür sürdü. Vefat edeli 18, 17-18 sene oldu rahmetli. Yavaş yavaş unutulmaya başladı. İsmi anılmamaya başladı. Bu da benim içimde bir dertti. Ben bunu ilgililere uyarıda bulunsam bana yakışmazdı. Benim için şık olmazdı. İçimde bir öylesine bir burukluk, üzüntü vardı. Bugün benim için bu etkinlik son derece sürpriz oldu. Beni çok mutlu etti. Hatta 76 yaşımdayım. O ömrümün en mutlu gününü yaşıyorum şu anda. Çünkü benim babamın ömrünün son günleri, ahir ömründe ona sadakatle hizmet eden bir gönül hanımın teşebbüsü var bu işte. İlçe Eğitim Müdürümünün emeği var. Abdullah Bey, Abdullah Taktak İlköğretim Okulu Müdürü Abdullah Bey'in emeği var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Resme ilk başladığı yıllar tesadüfen Adada resim yaparken Ahmet Yakupoğlu yıllar evvel, bundan 80 sene evvel, 90 sene evvel ilk gençlik yılları Adada resim yaparken Ahmet Yakupoğlu babam görüyor ve tanışıyorlar. Uzun yıllar Ahmet Yakupoğlu'nun tesir altında hocasıdır. Saygı gösterirdi. Yanında bacak bacak üstüne atmaz, fazla konuşmaz böyle. Ressam Ahmet Yakupoğlu'nun uzun yıllar tesir altında çalışmalar oldu. Sonra belirli bir dönem sonra Ahmet Yakupoğlu'ndan koptu. Kendi tarzını buldu. Bu tarz belki de dünyada kendine has bir tarzdır. Fırça darbeleri, renk ahengi, bunlar sadece Abdullah Taktak'ın kendine has bir çalışma tarzıdır. Kendini buldu, kişiliğini buldu. Öyle derdi kendisi. Şahsiyetimi buldum derdi.
Hayırlı olsun.
Ona benzer resimler, sonra kendi kişiliğini buldu. Kendine özel fırça darbeleri, renk ahengi. Yani bu tarz tamamen babama aittir.
Süper.
Kimsenin etkisi altında kalmadı.
Kendi özgün.
Yılların birikimi.
Özgün sanat.
Yorumuna bıraktım.
Sizi çekelim, sizi geçelim.